Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün üç D çam ağacı yapacağız. Önce ne yapmamız gerekiyor? Önce bir kare oluşturmamız gerekiyor. Bunu biliyorsunuz artık. Sol uçtan yukarıdaki düz kısma dümdüz gelecek biçimde oluşturuyoruz. Daha sonra kağıdımızı buradaki fazlalık parçasını kesiyoruz. Evet, biraz oyalanacağım sizler de kesin diye. Evet. Kestikten sonra kağıdımı açıyorum sevgili öğrenciler. Açtıktan sonra kağıdımı şöyle dikdörtgen olacak biçimde ortadan ikiye katlıyorum. Lütfen izlerinizi çok bastırarak yapın. Çünkü bu izler bizim için çok değerli. Sonra açıyorum ve bu sefer buradan ortadan ikiye katlıyorum. Evet. Çok bastıralım lütfen. Çizgiler çok çok net olacak biçimde olsun. Çünkü daha sonra katlanmalarda bunlar bize çok yardımcı olacak. Yaptım. Şimdi bakın açtım. Ama şimdi bu kısımdan değil arkasını çeviriyorum ve katlanmamış bir üçgen tarafım vardı biliyorsunuz. Şimdi katlanmamış bu üçgen tarafından kağıdımı katlıyorum. Çok lütfen bastırın. Elinizi çok bastırın. Çok belirgin olsun. Elinizden geldiğince düzgün katlamaya çalışın sevgili öğrencilerim. Şimdi böyle oldu. Bakın şimdi bu şekildeydi. Şu kısım çok önemli bizim için. Burada duruyorum. Ortasını bastırıyorum. Ortasını bastırınca zaten hop, gördünüz mü? Nerede? Şimdi ne yapıyorum? Şimdi yapmam gereken diğer işlem. Bakın bu kanatlar ayrı ayrı zaten. Bu kanatları yine düzgün olması açısından şu şekilde katlayarak oluşturabilirsiniz. Bakın parmağımın yardımıyla şu üst kısımlarda bastırarak bu şekilde katladım. Katladıktan sonra bu parçayı yine bunun üstüne katlıyorum. Sonra bu parçamı alıyorum. Bu parçaya da aynı işlemi yapıyorum. Aynı işlemi. Şöyle tutayım hatta bakın. Orada yaptım mı bu işlemi? Tamam. Yalnız yaptığınızda aynı yöne olmasına dikkat edin. Bunu da aynı yöne yaptım. Sonra arkasını çevirdim. Ve arkada da aynı işlemi yapıyorum bakın. Bu şekilde.
Katladım. Bunu bu tarafa katladım. Bunu alıyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Yine bunu bu tarafa katlıyorum bakın. Bir de size mesela püf noktası ne nedir çocuklar? Her iki tarafta da her iki tarafta da aynı e, sayıda kalmalı. Nasıl öğretmenim derseniz şimdi şöyle bakın. Bu tarafta bir, bir, iki, üç, dört. Bu tarafta da bir, iki, üç, dört olmalı. Ona dikkat edin. Sonra şu parçayı kesiyorum. Kestim. Ve buralardan şöyle bölümler ayırıyorum. Kendi göz kararınızca yapın lütfen. Şöyle bir, iki, üç. Zaten bu tarafı ayarladığım için bu tarafta kolaylık olacak bana. Yalnız ortaya doğru tam kesmeyin lütfen. Daha sonra ne yapıyoruz? Şunlara bakın. Şöyle şöyle katlayın. Yalnız ben iki iki katlıyorum. Ee, hem bu tarafa hem o tarafa olsun diye. Mesela buradakileri de bu tarafa doğru katlıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bakın bu iki taneyi. Bu üstü katlamıyoruz pardon. Sadece alttan. Şöyle. Bunları da arkaya doğru. Bunları da arkaya doğru. Bunları öne doğru. Şöyle. Şöyle. Daha sonra bu parçaları tek tek birbirinden bağımsız hale getiriyorum. Şöyle. Açıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi üç D çam ağacımız hazır. İsterseniz altına <clears throat> şu şekilde katlayarak bir gövde de oluşturabilirsiniz. Bu gövdeyi bu şekilde yapıştırıyorum. Sevgili öğrencilerim. Kalan parçamız var diye ondan yaptım ben. Sonra bakın bu bence çok büyük bir gövde. Şuradan kestim. Daha sonra bunun ayakta durabilmesi için şu şekilde bakın açtım. Açtıktan sonra şu iki yanlardan ve şu ortalardan kestim. Bakın buraları açtım böyle. Sevgili öğrencilerim. Şöyle açtım. Sonra bunun etrafına bolca bolca pirit sürüyorum.
Sonra bu kısımları böyle açtım ya. Bunu orta kısmına koydum. Ve <clears throat> isterseniz bu çam ağacının bu kısmından bir kağıt üzerine yapıştırabilirsiniz. Ve üç D çam ağacımız hazır. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın. Renkli kalın.